Her şeyi tamamladım. Bileti aldım, vize de çıktı. Akşam gidiyorum ben Efe.
İyi birader. Ne diyeyim? Hayırlı olsun ya.
Sağ ol.
Şş, bana bak. Son bir geleceksin eve, helalleşeceğiz değil mi?
Yok Efe, ben gelmeyeyim. Dayanamam seninle vedalaşmaya.
Yapma be Deniz oğlan. O kadar da değil yani.
Yok Efe, gerçekten. Zaten kötüyüm, daha da kötü olurum şimdi. Yalnız son bir kez Aslı'yla konuşmak istiyorum. Nerede biliyor musun?
Yani abim nerede? Nerede olacak? Kaç gündür evden okula, okuldan eve. Başka da dışarı çıktığı yok.
Sen benim yerime konuşur musun? Ben ararsam açmaz şimdi. Eğer kabul ederse, yani gelirse bizim parkta buluşalım.
Bir deneyeyim birader ama pek sanmıyorum be.
Tamam, haklısın. Boş ver, vazgeçtim.
Sen akşam babanlarda mı olacaksın?
Efe gelme ne olur. Bak dayanamam seninle vedalaşmaya diyorum.
Peki birader. Nasıl istiyorsan. Şş, bana bak. Oralarda başın derde falan girerse tık hemen beni arıyorsun. Ben ne yapar ne eder atlar gelir kurtarırım seni, tamam mı?
Tamam, sağ ol.
Güle güle Deniz olan.
Artık tek başınasın Deniz oğlan. Vay be.
Gel.